Evet gençler, hemen hemen her sene bir şekilde özellikle şu iki prensibi, dinamiğin temel prensiplerinden 1 ve 3'ü ÖSYM size sorar. Birincisi eylemsizlik prensibi. Bir cisme etkilen net kuvvet sıfırsa cisim duruyorsa durur, hareket halindeyse sabit hızlı gider. Eğer sabit hızla gidiyorsa da net kuvvet sıfır. Diyelim ki şurada K ve L cisimleri F kuvvetinin etkisinde coşmuş gidiyor. Ortamda sürtünme yok. Sonra ip kopuyor. İp koptuktan sonra arkadaşlar K'ya odaklandığınızda K cismi ip koptuktan sonra neden yavaşlasın? Ortamda sürtünme var mı? Yok. K'yı geriye doğru çeken bir kuvvet yok. K'yı artık ileriye doğru çeken bir ip yok. İp koptuktan sonra K artık sabit hızla hareketine devam eder. Diyelim ki şöyle makarada iki tane P cismi özdeş ağırlıklar asılmış. İplerin ağırlığını boş ver. Ve şurada bir sinek var arkadaşlar. Sineğin ağırlığını ihmal etmiyoruz. Bu sinek gelip şuraya konarsa artık net kuvvet sıfır değildir. Sistem ivmeli hareket yapar. Aşağıdaki yukarıya, yukarıdaki aşağıya, gözümüzün algılamaması bizim problemimiz. İvmeli hareket yapar. Artık net kuvvet sıfır değil. Eğer bu sinek uçarsa harekete başladıktan sonra, yani bu cisim yukarıya, bu cisim aşağıya geldikten sonra sinek bir şekilde pışt, kışt, net bir şey dedikten sonra ne dersiniz deyin, uçu verirse arkadaşlar net kuvvet sıfırdır. O zaman bu cisimler sabit hızla hareket etmeye devam eder.